Bir bakar mısın abi? Bir mektup gelmişti abi. Sen okumuş adama benziyorsun abi. Şunu bir okur musun bana? Allah için oku abi. Babamdan gelmiş.
Ver.
Allah razı olsun abi. Sağ ol abi. Allah ne muradın varsa versin abi.
Tamam dur. Senden bir istirhamım olacak. Otur arkadaşın yanına. Bu mektubu ver. Okur musun diye.
Oku sen abiciğim.
Tam buraya geldiğinde çıkar emanetini. Şimdi... Ya bir dakika. Şimdi batır bir küçük baldırına. Çekmeden.
Oku abicim oku. Yaşamak istiyorsan oku.
Ses ederse bitir işini. Yok sessiz duruyorsa bir küçük çevir. Sonra de ki dayının selamı var.
Dayının selamı var.